Zünnun-u Mısri'nin bir sözü var, diyor ki eğer diyor bir Müslüman diyor nafile ibadetleri hafife almaya başlarsa diyor Allah diyor ondan sünnetleri yapmayı mahrum bırakır diyor. Şayet o Müslüman sünnet ibadetleri hafife almaya başlarsa Allah-u Teala diyor onu farz ibadetlerini yapmaktan mahrum bırakır diyor. Şayet o insan farz ibadetleri de zaten hafife almaya başlarsa diyor Allah ona bir bidatçı musallat eder ve onu işte bahsettiği gibi dinden soğutur.
Dinden soğutacak. Hı.
Yani işte oraya kadar gider.
Yani işte büyüklerle büyük olmayanlar arasındaki fark.
Evet. Metehan'ın sözü gibi.
Olay en ince işte.
Bunu bir evliyanın söylemiş olması mühim yani.
En ince bir çivide yani olay.
Evet.
Tabii tabii aynen öyle.
Yani en ufak meseleyi en büyük mesele gibi görmekten sonra olmuyor işte. Çünkü oraya gider.
Şayet bu açıdan bakarsak sünnet farz gibi aslında. Bak asla sünnet ile farzı mukayese edemeyiz.
Tabii ki öyle.
Hı hı.
Tabii ki öyle.
Fakat bir peygamber geliyor. O peygamber Allah'a yani iman etmiş ve Allah'ın emir ve yasaklarını bize bildiriyor. Biz onun bize bildirmiş olduğu şey mesela kendisinin bazen yap bazen yapmadı ya da umumiyetle yaptığı şeyleri bu sünnet diyerek yapmıyor. Çok tuhaf bir durum var.
Evet.
Hı hı.
Aslında onun yaptığı her şey bizim için farz gibi olacak ya.
Evet.
Yani ne demek? Yani sünnet tabiri bize hafife almayı gerektiriyor. Böyle bir şey yok ki.
Tabii.
Yani sen sünnete hafiflik
Yani senin peygamberin yapmış ya.
Hı hı.
koyuyorsan, hafiflik işaretiyle bakıyorsan işte kaybın odur.
Çok büyük bir azaptır bu.
Evet.
Yani sünnet olsun, vacip olsun, farz olsun hepsini en ağır seviyeden bakacaksın.
Hı hı.
Kesinlikle öyle. Yani aslında Evliyaullah Peygamber Efendimizin sünnetini tırnak içinde o farzı ayrı koymak suretiyle farz gibi görüyor.
Tabii zaten öyledir.
Asla taviz yok. Asla.
Yani.
Tabii tabii. Neticede doğrudan doğruya Allah'ın emri değil ama
Tabii. Ama Resul'e ittibanın bir gereği yok.
tabii tabii. Ya alenen
Yani şart olmayan şart.
Zaten senin şart olmayan şart zaten.
Yani farzla mukayese edersek şart olmayan şart diyebiliriz.
Senin incelip yükselmeni sağlayan da o.
Hı hı.
O zaman işte ne olursun? İmam-ı Azam olursun işte.
ya zaten şöyle bir soru sorulsa, sen sünneti hafife almaya ne diyorsun sualine bir Müslüman evet ben hafife almaya evet diyorum diyebilir mi?
Evet. Diyemez.
İşte kişi kendi içinde belki hafife alıyor ama soru sorulduğu zaman bu cevap verebilir mi? Veremez.
O zaman niye şu sünneti yerine getirmiyor diye sorduğunda o zaman yüzleşecek.
Evet.
Demek ki hafife alıyormuşum diyecek.
Evet, evet işte.
Yüzleşecek yani.
Cevap vermesi zordur.